Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte U kasıyoruz. FIFA'daki U'lardan kasıp 10.000 U'ya 105-109 açacağım. Ve günlüklerden maç yapıyorum. Onlar da U veriyor. Şimdi bir tane maç yapacağım sizlerle. <clears throat> İnşallah güzel ve keyifli bir maç olur. 3-3'ten devam ediyor maç. Manchester City'ye karşı oynuyoruz ve maçımız başladı. Zelenski, Zirkzee, Tadic, Tadic. Hop. Bir çalım. Tadic. Aç içe. Zirkzee açtı. Oo, keşke gol gireydi lan. Mükemmel gol olurdu. Bas. Zelenski. O ne lan? Adam kafasıyla şut çekti. Şimdi Guardiola. Guardiola, Phil Foden, De Bruyne, Erling Haaland araya girdik. Odegaard, Zirkzee, Zardes, Zirkzee, Dusan Tadic, Odegaard, Odegaard, aa keşke çalmadım. Zirkzee, Jack Grealish, De Bruyne, aldık onu Martinez. Ya ne faali ya. O bu arada faul değil, topu aldım. Zirkzee, sen şunu. Rivaldo, Zardes. Hadi hızlı çıkalım. Zirkzee. Koştur lan. Koş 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 koş. Zirkzee. Koş. Ver pasını. Gol. Yes be. Zardes. 1-0 öndeyiz. Yok 1-0 değil, 4-3 öndeyiz. Evet, bu 3-3 başladığını unutmuşum arkadaşlar. 4-3 öndeyiz. Odegaard. Bastım şöyle. Aldım. Zelenski yani ne faulü. Bu hakem onu tutuyor ya. Aa, alamadım lan, yanından geçti. Aa, aldım. Odegaard. Ver pasını. Dusan Tadic. Tadic koş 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 koş. O ne lan? Yanlış. Aa, üste çektim. Keşke sağa doğru çekeyim. Şöyle yaptık. Hop Singo. Odegaard. Vur aslanım. Oo, nasıl çıkarttı lan onu? <coughs> Zelenski. Vur lan. Ya. Zaten lan. Ya bir türlü vuramadınız ya. Haaland. Foden. Haaland. Beyler geçirmeyin. Aldım Blind. Odegaard. Zirkzee. Zirkzee. Şöyle pasını verdik. Dusan Tadic. Gönder. Ya dokunsana. Arkadaşlar eğer FIFA oynamamı devam ettirmemi istiyorsanız bu videoya 10 like atın. Sizden tek isteğim 10 like atın ve abone olmanızı istiyorum. Derken Rivaldo. Rivaldo.
Direkt aa. Biraz daha az bassaydım ya da plase vursaydım ya. Tüh. Keşke plase vursaydım. Singo. Odegaard. Zardes. Arkadaşlar, yağmur yağıyor. Zardes. Odegaard. Haaland. Bastık. Singo aldık. Rivaldo. Arana Dirte. Bırak Zardes. Offside yok. İşte bu. Gol! Zardes. İşte bu be. Zardes affetmez. Zardes. Zardes bas oğlum. Bas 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 bas. Şöyle bir müdahale etmeye çalıştık. Aldık onu. Odegaard. Hakem bitirme. Hakem sakın bitirme. Ya bitir bitir. Daha fazla rezil çekmeye gerek yok. Ve maç bitti. İnşallah güzel bir maç olmuştur. Siz sevdiyseniz lütfen like atın. Eğer 10 like ya da daha fazlası gelirse tekrardan U kasma videosu yine çekeceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.